on iki Ekim Palyatif Haftası olduğu için böyle bir etkinlik düzenledik. Sizleri aramızda görmekten çok mutluyuz. İnşallah birazcık da olsa sizin havanızı değiştirebilmişizdir.
Günler diliyorum herkese. Çok geçmiş olsun. Mutlu olabildiyseniz, sevindiyseniz ne mutlu bize. Geçmiş olsun tekrar.
Sağ olun.
Yavrum bölek seninle. Çekemem bu derdi de yavrum bölek seninle. Eremem lokmana, çaresiz kaldım. Eremem lokmana, çaresiz kaldım.
on iki Ekim Palyatif Haftası sebebiyle böyle bir etkinlik düzenledik. Hastalarımızın tıbbi gereksinimleri, ihtiyaçları dışında moral motivasyon desteği de sağlamak istedik. Hemşirelerimiz güzel organizasyonlar yaptılar. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler, mutlu günler diliyorum herkese.